Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Uruguay ve Guatemala karşılaşması, güç dengesi açısından Uruguay'ın daha ağır bastığı bir maç gibi görünüyor. Uruguay'ın kıtasal ve uluslararası arenada daha fazla tecrübesi bulunmakla birlikte, son zamanlardaki performansı da istikrarlı bir grafik çiziyor. Öte yandan, Guatemala, potansiyel olarak sürpriz yapabilecek bir ekip olsa da genel anlamda güçlü rakipler karşısında zorlanıyor. Gol yönünde ise, Uruguay'ın hücum hattının gücü ve Guatemala'nın savunma zaafları göz önüne alındığında, karşılaşmanın gol yönünden zengin geçmesi muhtemel. Yine de futbolun her zaman sürprizlere açık olduğunu unutmamak gerekir. Tahmin M S bir.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.